Ardan ZENTÜRK, Erdoğan sosyoekonomik katliamı önlemek zorunda. Aslında her şey 1991'de Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla başladı. Henry Kissinger'a göre tek süper güçlü dünyada Pax Americana yani Amerikan barışı hakim olacaktı. Tıpkı geçmişin Pax Romana, Pax Britannia veya Pax Ottomana'sı gibi. Roma, Britanya ve Osmanlı barış dönemleri geniş imparatorlukların güçlü otoriteleriyle farklı etnik ve inanç gruplarını barışa zorladıkları süreçlerdir. Bu doğru. Fakat 11 Eylül 2001 terör saldırıları sonrasında Amerikan sistemi içinde dönemin başkan yardımcısı Dick Cheney liderliğinde gücünü merkezileştiren Neokon Junta, 91'deki umut yüklü hayalleri yıkmayı başardı. Pax Americana bir anda War Americana'ya dönüştü, Junta hepimizi savaşa zorladı. El Bab'tan gelen şehit haberleri bu gelişmenin sonucudur. Neoliberallerin 1991'de küreselleşme kelimesiyle açıkladıkları yeni dünya düzeni, büyük sermaye gruplarıyla Çin, Afrika, Hindistan, Asya ve Latin Amerika'nın 3 kuruş paraya yarı kölelik sistemi içinde çalıştırılan zavallı emekçilerinin buluşturulmasından başka bir şey değildir. Kendileri elit sınıfın yayın organlarından itiraf ettiler. Dünyanın dolar milyarderi 8 zengininin toplam servetleri en fakir 3.6 milyar insanın cebindeki paranın toplamına eşit. Bu sürdürülebilir bir sistem değildir. Bu sistemde terörü önleyemezsiniz. DAEŞ'ı etkisiz hale getirirsiniz. MAŞ ortaya çıkar, PKK bir gün biter, yerine ertesi gün bir başkası alır. Irkçılık, ötekine düşmanlık, din ve etnik zeminli savaşları da durdurmanız mümkün değildir. Bir dip dalga geliyor. Türkiye'nin 1995 seçimiyle karşılaştığı, 2002 seçiminde etek kemiğe bürünen, statükoya direnen siyasi dip dalga gerçeğiyle Amerika ve Avrupa'nın durmuş oturmuş demokrasilerinin de karşılaşması asla tesadüf değildir. Karşımızda askeri harcamaları dünyanın geri kalanının tamamına eşit olan fakat 325 milyonluk nüfusunun 43 milyonunun devletten aldığı gıda kuponuyla hayatta kalabildiği garip bir süper güç var. Bitmedi. 18.7 Amerikan vatandaşının gıda güvenliği yok. Yani kiliseler ve STK'lar olmasa o topraklarda tarihin en büyük açlık ölümleri gerçekleşecek. Statükoyu temsil eden Clinton'ın yerine bu dip dalgayı tam zamanında gören Trump'ın seçilmesindeki asıl mesele bu. Trump ilk konuşmasında eskinin neoliberal ve neokon başkanlarının gözlerinin içine bakarak işledikleri bu sosyoekonomik katliamı hatırlattı. Üzerine bindiği o dip dalganın üzerinde sörf yapabilir mi? Bu ayrı bir soru işaretidir. Gelişmenin bu yıl Avrupa'da yapılacak kritik seçimlere etkisini izleyerek yaşayıp göreceğiz. Erdoğan asıl eşitliğe önem vermeli. İnsanlığın 1991'den bu yana yaşadığı neoliberal neokon saldırının sonucu her ülkede servetin yarısından fazlasına el koyan %1'lik elit sınıfın doğması, geri kalan %99'un da asgari ücretle yaşam mücadelesi vermesinden ibaret.
Türkiye'de de bankalardaki toplam mevduatın %54'ünün nakit milyoneri sınıfı olarak değerlendirilen %1'in elinde olması kurulmuş bu küresel sistemin doğal sonucudur. Meclis anayasa değişikliğini kabul etti. Adım adım başkanlığa ilerleyen Erdoğan'ın önündeki en önemli mesele budur. Türkiye toplumun çok geniş bir kesimini yalnız yaşama tutunmaya zorlayan, çok küçük bir kesimini ise büyük servetler içinde ne yapacağını şaşırtan bu tabloyla hiçbir sorunu çözemez. 14 yıllık AK Parti iktidarı sağlık ve sosyal güvenlik sistemi başta, sokaktaki vatandaşın günlük yaşamını rahatlatacak çok önemli adımlar attı. Dip dalganın sesine kulak verdiğini gösterdi ama asıl yapılacak iş şimdi başlıyor. Bu güçlü orta sınıfı nüfusun en az %60'ına yayacak, sosyal adaleti ve bölgesel eşitliği sağlayacak yeni bir ekonomi hamlesi, gözü kara sosyal politikalar üretmek demektir. Erdoğan yalnız ekonomik büyümeyi hedefe oturtan stratejiyle bu işi başaramaz. Büyüyen pastanın bölüşülmesi alanında emin adımlar atması gerekiyor. Amerika'da Trump, Türkiye'de Erdoğan tarihin bu kırılma noktasında sürdürülebilir olmaktan çıkan sistemde bu yeniden yapılanmayı sağlayabilirler mi bilmiyorum. Erdoğan'ın G20 zirvesi başta söylediklerinden böyle bir hedefi olduğunu tahmin ediyorum. Ama açıkça ifade ediyorum, bunu yaptık tamam, geleceğe dönük sağlam bir adım atmışız demektir, yapamadık, o zaman siyasi kadrolar başta hepimize geçmiş olsun. Sürdürülebilir olmayan bu ekonomik sistem hepimizi, tüm kurumlarımızı çürütüyor. Farkında değil misiniz? Ardan ZENTÜRK, Star.